Anayasa Mahkemesi kararlarını bile muhatap almayan, Yargıtay 1. Ceza Daire'nin kararından inciler. Adnan Oktar davasında, Yargıtay 1. Ceza Dairesi, derin devletin talimatlarına gözü kapalı uyarak, yerel mahkemenin verdiği on binlerce yıllık hukuksuz cezaları onayıp yargı tarihine geçti. Tüm dürüst, adil, mesleğini onuruyla, şerefiyle yürüten Yargıtay mensuplarımızı tenzih ederiz. Karardaki sayısız ifadeden, Yargıtay heyetinin savunma delillerinden habersiz olduğu, dosyayı okumadığı, hatta kapağını bile açmadığı çok net ortaya çıktı. Nitekim, 26 Haziran ve 2 Temmuz 2024 tarihlerinde iki ayrı kez Yargıtay 1. Ceza Dairesi'ne giden bir avukat, dosyanın halen bir kenarda çuvallar içinde tutulduğunu gözlemlemiş ve tutanak tutmuştu. Yargıtay kararı, 6 yıl önceki uyduruk polis fezlekesinden beri her mahkeme kararında tekrarlanan, hiçbir somut delili, ispatı olmayan klişe cümlelerden oluşuyor. Dava sürecinde, savunmanın delillerle, belgelerle defalarca çürüttüğü uydurma suçlamalar yerel mahkeme kararındaki cümleler birebir kopyalanıp yapıştırılarak onanmış. Yerel mahkeme sanıkların, hiçbir tanığını, mahkeme kapısına kadar getirilenler dahil çağırıp dinlemediği, hiçbir araştırma taleplerini kabul etmediği, sundukları hiçbir somut delili, belgeyi değerlendirmediği, en ciddi ithamları açıkça gün yüzüne çıkaracak kamera görüntülerinin emniyetten getirtilmesi yönündeki ısrarlı taleplerine rağmen bu talepleri görmezden geldiği, sanıkları aklayacak delilleri alenen örtbas ettiği, sözlerini sürekli yarıda kesip binlerce yıldan yargılanan insanlara savunmalarını yaparken, süren doldu diyerek yerlerine gönderdiği ve bunlara benzer binlerce hukuksuzluğa imza attığı halde, Yargıtay kararında, kovuşturma aşamasında yeterli araştırmanın yapıldığı şeklinde akla ziyan ifadeler bulunuyor. Aynı uyduruk Yargıtay kararında, operasyon sırasında MS'nin odasında yapılan aramada dosya kapsamında elde edilen birçok dijital verinin bu odadan ele geçirildiği olayda, deniliyor. Oysa, resmi tutanaklarda o odada suç unsuru hiçbir dijital veri ele geçirilmediği açık ve net olarak yazıyor. Tüm karşı delillere rağmen yerel mahkemenin kararında kullandığı bu gerçek dışı, asılsız ithamı da Yargıtay gerekçeli kararında aynen kopyalayıp yapıştırmış. Bunlar ve benzer sayısız anormallik Yargıtay 1. Ceza Dairesi'nin dosyaya sunulan hiçbir savunma delilini incelemediğini, değerlendirmediğini gözler önüne serdi. Özetle, karar büyük bir çöp yığınından ibaret.